Merhaba. Bugün YouTube'a ilk motovlogumuzu çekiyoruz. Aslında ilk değil ama ilk sayıyoruz çünkü attığımız ilk olacak. Onun dışında çekmiştim motovlog ama çok da ciddiye alınacak bir motovlog değildi. Eksiklerim çok vardı çünkü. Şimdi bunu atacağım diye tahmin ediyorum. Seste bir problem olmazsa, görüntüde bir problem olmazsa ki olmayacağına inanıyorum. Sesten dolayı önceki çektiklerimi atamıyordum. Şimdi yeni mikrofon aldım. Şu an bir sıkıntı yok diye tahmin ediyorum. Bakalım, deneyeceğim. İlk motovlog tecrübem olacak. Paylaşacağım olarak ilk olacak. Yani geri bildirim almış olacağım bir nevi paylaştığım zaman. Şimdi bu kanalda ne yapacağız? Öncelikle bu kanalda zamanla tanışacağız. Ondan sonraki süreçte de farklı motorlara binme, inceleme gibi. Ya da ne bileyim, örnek veriyorum, kurye günlükleri olabilir. Kurye günlükleri yapacağım kesinlikle. Yemeksepeti özellikle. Kuryelerin fikirleri ve benzeri gibi. Yani motorla ilgili gördüğünüz kanallarda bugüne kadar ne gördüyseniz bir nevi ona benzer şeyler. Farklılıklar da deneyeceğim tabii ki ama tutar tutmaz onu siz bileceğiniz. Ona siz karar vereceksiniz. Ben deneyeceğim. Denemesinde yana bir sıkıntı yok. Öyle yani, başlangıcı bu şekilde yapalım dedim. Şu an işten çıktım, mesaiyi bitirdim, evime doğru gidiyorum. O sırada da dedim bir video çekeyim. Kuryeye de tabii müsait oldukça akşamları çıkmaya çalışacağım. O zaman da videomu çekeceğim. Hani nasıl oluyor kuryelik, süreci anlatacağım, nasıl yapacağız, sıfırdan başlayanlar ne yapmalı, ne gibi zorluklar yaşayabilir, yaşadığı zorlukların üzerinden nasıl gelebilir. Yani aslında baktığın zaman zorlukları soğuk hava koşulları. Mesela şu an benim elim donuyor. Elimdeki eldiven yazlık bir eldiven ve yazlık olduğu için de çok zorluyor. Çok üşüyorum. Rüzgarı felaket alıyor. Onun dışında bir sıkıntım yok. Normalde tam ekipmanım ama bugün montla çıktım. Çünkü motoru normalde iş yerinde bırakmıştım. İş yerinin otoparkında bırakmıştım. Şimdi alabildim. Yağmur yağdığı için motorla akşamları dönmüyorum. Yağmurda çok çıkmayı tercih etmiyorum. Akşam yağmur yağdığı için servisle dönmüştüm. Motor da öyle kaldı iş yerinde. Bugün hava güzeldi. Anahtar da yanımdaydı. Dedim hazır kaskım maskım her şeyim buradaydı. Ceketi bırakmadım. Tişörtle gelmiştim o gün. Bırakamadım. Soğuk diye. Bugün aldım motoru işte şimdi. Motorla çıktık. Bakalım. Çok tavsiye etmem. Hiç tavsiye etmem daha doğrusu. Ekipmanı tam giymeden çıkmayın. Normalde benim eldiven, ceket, dizlik, ayakkabı, bot giyiyorum çoğunlukla ama bazen bot darlayabiliyor. Darladığı zaman da spor ayakkabı giyiyorum. Öyle yani, ekipmansız çıkmayın. Ekipmansız çıkmak biraz ahmak işi ya. Ya çok da mantıklı değil. Hani tamam evet darlıyor. Örnek veriyorum, ceket giydiğin zaman üzerine kalın bir şey giydiğinde o ceket seni mahvediyor.
Mahvediyor ama onu giymek şart ya abi. Hani dikkat etmek lazım kendimize ya. Dikkat etmezsek olmuyor bu iş. Bizim dikkatimize, bize bağlı bir iş ya. Ben öndekinin hamlesini tahmin etmek zorundayım. Mesela şu kamyonun sağa atlayıp atlamama ihtimalini göz ardı etmemem lazım. Veya arkamdan gelecekleri kontrol etmem lazım. Kapı mesafesi zaten artık o kafalara yerleşmiştir diye düşünüyorum. Bir kapı mesafesi aracın yanından geçerken bırakmak lazım. Gibi gibi şeyler yani. Günün sonunda özellikle dikkat edeceksin abi. Motorun üzerindesin. Mesela burada ben yanlış yerdeyim. Bu adam sağa geçebilir mi? Geçebilir. O yüzden riske atmayacağım. Yavaş yavaş geçeceğim. Onu takip ederek. Onun hamlesine göre. Mesela burada da yanlış yöndeyiz. Şimdi buraya girmek doğru mu? Değil. Niye? Çünkü bu adamla sağa geçecek bak mesela. Bir anda geçebilir. O riski almaya değer mi? Değmez tabii ki de. Ama işte kullanıyoruz. İster istemez de yapıyoruz bu hatayı. Yapıyorsak da bari dikkat etmek lazım. Hani hiç yoktan bedavadan riske gerek yok. Dönüşlerde yanlarına girmemeye özen gösteriyorum. Özellikle mesela en çok dikkat ettiğim şey şudur. Duran trafikte sadece yanlardan geçmeye çalışırım. Hani akan trafikte aradan yandan geçmemeye çalışırım. 5 dakika geç gideyim, sağ salim gideyim evime. Öyle düşünün arkadaşlar. Hani 5 dakika ha erken gitmişim, ha geç gitmişim. Maksimum bak mesela taksiciyi gördün. Hiçbir şey yapmadan değişik hareketler yapıyor. Gerek var mı? Yok. Dikkat edeceksin abi. Dikkatin hep yolda olacak. Dikkatin hep önündeki arabada, sağındaki, solundaki arabada olacak. Aynan sürekli kontrol edeceksin. Ayna çok önemli kral. Ayna bak mesela burada yolun ortasında kaldık. Aslında burada durmasak iyiydi. Keşke atlasaydım iyiydi de. Aynam puslu olduğu için göremedim. Emin olamadığım için de atlamadım. Dikkat edeceğiz abi ya. Yok bunun başka yolu yok ya. O keşke olsa hani şundan emin olsak. Hani bize vurmayacağını bilsek, onun çok dikkat edeceğini bilsek evet. Ama bunun dışında bir yolu yok ya. Boşuna bu yolu bulmaya çalışmayalım. Bu tartışmada da canımızdan, sağlığımızdan, herhangi bir uzvumuzdan olmayalım. Mesela duran trafik bence geçilebilir. Abi senin kutu ne kadar geniş öyle ya. Ama mesela akmaya başladı. Ben artık ufaktan şeridime dönüyorum. Şöyle. Çünkü bak şurada bir yol ayrımı var kuryenin döndüğü yerde. Böyle aradan gitmeye çalışırken sağa dönmeye çalıştığı zaman sıkıntı yaşıyorsun abi. Tak diye koyabilir sana. Ha, yavaş vurursun, hızlı vurursun. O önemli değil. Sonuçta vurursun yani. Allah korusun. Hani durduğun yerde düşerken bile ayağın kırılabilir yani. Bunlara gerek var mı? Yok. Hiçbir şey sağlığından önce gelmez. Dikkat abi, dikkat. Dikkat önemli. Hayat riski almaya değecek şekilde yürümüyor ya. Sonuçta hepimizin bir sorumluluğu var. Hepimizin bir Duruşu var, bir şeyi var. Mesela trafik durdu. Bana sıra geldi. Geçebilirim. Ama geçerken de gene kapı muhabbetine dikkat etmek lazım. Ha, burada bariyer var. Geç kapı açma ihtimali biraz bir tık düşük ama gene de abi her şeyi bekleyeceksin. Bu çok da girmeyelim. Islak bir de yer. Islak yerlere de biraz şey yapmıyorum. Lastiklerimden dolayı gerçi fabrika çıkış lastiğim hala duruyor. Hala değiştirmedim. O çok büyük bir acemilik. Onu değiştirmem lazım ya. Ama işte değiştireceğiz inşallah. <laughs> Müsait olduğumuzda değiştireceğiz. Ha, bu arada Kavlikas olarak canlı yayın yapıyorum Kick'te. Katılmak isteyenler katılabilir canlı yayınlarıma. Çoğunlukla her akşam yapmaya çalışıyorum. Her akşam yapamasam da 2 günde 3 günde bir yapıyorum genellikle. Instagram adresim gene aynı Kavlikas. Ama motovlog için ayrı açar mıyım bilmiyorum. Açarsam da zaten söylerim. Ama Kavlikas Instagram'dan takip ederseniz yayınları da oradan görebilirsiniz. Motovlogları da tahminimce büyük ihtimalle oradan paylaşırım diye düşünüyorum ama kesitleri paylaştığım YouTube kanalım da var gene Kavlikas olarak. Ama motovlogları oradan paylaşmayı düşünmüyorum. Motovlog için ayrı bir kanal yapmayı düşünüyorum. Hani hiç bir oyun, bir yayın, bir motovlog falan olması biraz saçma olabilir diye düşünüyorum. O yüzden de onu çok yapmamayı tercih ediyorum. Sen geç abim. Geçer mi? Geçmedin, ben geçeyim. Şimdi şunu da geçelim. Solda bekleyelim. Heh. Öyle yani, inşallah müziğin sesi gelmiyordur ya. Müzik arkada, ben niye müziği kapatmadım? Yani elimizi ayırmak da çok akıl işi değil. Bu açıyor muydu, kısıyor muydu? Kısıyor. Heh. Çok arkada fon müziği olarak çalsın ki duymayalım. Mesela bak bu sağa sağa geliyor. Ben biraz sola yanaşayım. Görmüştür görmemiştir. Fark etmez, riske atmayalım. Bak şimdi dibimden geliyor mesela. Gördün mü? Zafer hocamı aktif olarak takip ediyorum ya. Sağ olsun Zafer Hoca'dan kendimize kattığımız çok şey var. Yani onun sayesinde geliştirdik kendimizi. Bilmediğimiz şeylerde de. Bundan önce RS200'üm vardı. Bu scooter'dan önce. Ya bu scooter'la birlikte vardı gerçi. Bu scooter'ı sonradan aldım ben. RS'in yanına almıştım. Hani böyle ufak tefek şeylerde RS'i çıkartmayayım diye almıştım. Ama işte günün sonunda RS'i satmam gerekti. Şimdi bunu kullanıyoruz. Motor almayı düşünüyorum bu arada. Dominar 400 almayı düşünüyorum. Aklımda şu anda Dominar 400 var. Ya da NC 750 var ikinci el ama emin değilim o konuda. Yani bir fikriniz varsa, kullanıyorsanız Dominar veya NC 750 ama ikinci el. Büyük ihtimal o da 2011-2012 kasalarına denk geliyor. Fiyat olarak en azından. Hani bir fikriniz varsa fikirleri açığım. Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Şimdi daha yeni başladık. Piyasaya yeni girmeye çalışıyoruz. Evet, girebiliriz, giremeyiz, tutunabiliriz, tutunamayız. O kısmı bilemem. O kısım biraz da kısmet diyelim. İnşallah olur. Olmasını isterim tabii.
He, muhabbet sıkabilir, sıkmayabilir. Bilmiyorum hani o yüzden hani alışık değiliz böyle kameraya konuşmaya. Bilmiyoruz nasıl olacağını. Kestiremiyoruz yani. Acemiliyim ya. Kamerayı falan da değiştireceğim bu arada. Şu an kalitem belki de hani beklenilenden az olabilir. Ama kamerayı değiştireceğim. Sadece hani şu an biraz da hani oluyor mu olmuyor mu, hani izleyen izlemeyen olacak mı gibisinden biraz hani takip etmeye çalıştığım için şu an çok müdahale etmemeye çalışıyorum. Sadece mikrofona bir müdahalem oldu. Yani eğer izlenir, güzel giderse bu süreç, tabii ki de bu süreçle ilgili de geliştirmeleri de yapacağım. Böyle hani hababam böyle devam etmeyiz yani. Kazalarım var yapmış olduğum, onları anlatacağım zaten, şuradan bellidir. Şu bandı da sökeyim ya, o bant niye orada kalmış hala. Şimdi mesela çok yanaşıyoruz. Soldaki sağa geçerse sıkıntı. Gerek yok o riske. Elim dondu, çok soğuk ya. Yazlık eldivenli olmuyor arkadaşlar, hiçbir şekilde yok. Hani elimi şu an hissetmiyorum. Hani kar alırsın ya eline. Elim böyle donar. Hani o bir batar, batma olur, soğuk batması. Onun gibi şu an ellerim var ya, felaket. Çok kötü. Tam çıkın abi, tam. Gerekiyorsa eldivenin altına da bu garson eldivenleri var, beyaz. Onu da giyin yani, ama giyin. Dümdüz çıkmayın yani. Tarzan gibi gezmeyin. Hasta olursunuz. Bu arada kendimi anlatmayı çok beceremiyorum ben. Bilmiyorum hani ne. Şimdi kimin neyi merak edeceğini diyeyim az çok tahmin edemiyorum. Ha, ama yorumlarda şunu anlat, bunu anlat veya şunu konuş, bunu konuş gibisinden hani bir fikriniz varsa, bir istek varsa kesinlikle o isteği geri çevirmem ki yorumları da takip edeceğim, emin olabilirsiniz bundan. Şöyle bir sağa doğru ben geçeyim. Ufaktan. Tıngır mıngır ilerleyelim. Şimdi sen en sağa gidecek misin? Gidersin gibime geliyor. Sen de gidiyorsun, ben de geliyorum. Şöyle geçelim sola doğru da. Sinyalimizi verelim. Öyle yani. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım. Yeni bir serüven yani sonuçta. İster istemez bir heyecan oluyor. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Geçebilirim belki de, gerek yok ya. Bekleyeceğim.
Motorun yapmam gereken bakımları da var ya. Onları da aslında yaparken bir videoda çekebilirim belki. Olabilir. Neden olmasın ki? Bakımları artık kendim yapmaya başladım. Servise gitmeye gerek duymuyorum çok fazla bir sıkıntı olmadığı sürece. Çünkü hani aynı işi yapıyoruz gibi, aynı işi yapıp para veriyoruz sadece ekstradan. Onun dışında gerek yok yani. Bir de sürekli yapmam gerekiyor. Sürekli de ekstra ekstra paraya gerek var mı? Yok. Ne kadar paran çok olsa bile gerek yok. Bu arada scooter New Light 125 Pro. Onun bilgisini vermedik. Kaskım agv K6S. Mavi kırmızılı olan şu. Görünüyor mu bilmiyorum da. Görünmüyordur büyük ihtimalle de. Şöyle göstereyim. Heh. Onun dışında ekipman dizliğim Venom. Ceketim Dynace'ın bir serisi de hangisi hatırlamıyorum. Konfeksiyon serisi mi oluyor? Terzi serisi mi? Konfeksiyon muydu lan? Tekstil. Pardon, tekstildi galiba. Tekstil diye geçiyordu galiba diye hatırlıyorum. Geçme kardeşim, niye geçiyorsun? Tekstil oluyor galiba. Eldivenlerim saçma sapan bir eldiven. 4GT, Forte GT, Forte GT. Eldivenlerimiz de bu. Ekipmanlarım kısaca bu şekilde. Zaten ekipman değiştirirsem onu da paylaşırım. Bir video içinde gösteririm yani. Bir vlogun içinde. Onu da belirtiriz. Ay soğuk. Aynalar diyor aynası. <laughs> Bu arada aynalarım farklı. Dikkat çekebilir o biraz. Şeyin aynası orijinal aynası değil. Kazada orijinal aynaları kırıldığı için diyor aynası taktım. Daha iyi, daha böyle geniş gibi geliyor bana. Daha böyle güzel gösteriyor gibi geliyor da. Yani çok da bir anlam ifade ediyor mu tartışılır ya. Hani baktığımda görüyorum en azından. Bak bu mesela, bunu yapma. Niye atlıyorsun bir anda? Kardeşim benim. Yapma böyle şeyler. Gerek yok. Oh, oh. Mesela bak şu ıslaklık sıkıntılı. Hiç hoş bir ıslaklık değil. Beni izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Destek olacak herkese de şimdiden çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu aşamalar daha başlangıç aşamaları ve bu aşamalarda desteğe ihtiyacımız var. Ya bu desteği verirseniz mutlu olurum yani. İyi olur. Yani şöyle söyleyeyim size, bir abone gelmesi bile mutlu ediyor insanı ya. Çok yeniyim yani, her şey şu an beni çok mutlu ediyor. <laughs> O yüzden desteğinizi bekliyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar sabırla izleyen herkese özellikle teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herkese bay bay.